Şu anda biz Kemalizm'le mücadele ederken bizim arkamızdan bıçak sokmaya çalışıyorlar aynı zamanda. Yok Fatih Tezcan'ın şu konudaki görüşü nedir? Yok Fatih Tezcan'ın bu konudaki görüşü nedir? Siz biliyor musunuz falan diye. Bakıyorsun ben Müslümanım diye geçiniyor. Halbuki kahpe, Müslüman değilsin sen. Ben küffarla, ben zalimle, ben senin peygamberine sübyancı diyenle mücadele ederken sen benim arkamdan dinci gettolarda Fatih Tezcan'a inanmayın falan diyorsan sen bir ruh hastasısın. Şizofren, yani bu kaçınılmaz bir şey yani. Ya bunlardan bir tanesi. Kemalizmi önce böyle bir söyleyelim bunları da ondan sonra devam edelim. Ya, ya dangalaksın, ne yaptığını bilmiyorsun, mücadelenin haberin yok. Benim karşıma geçtiğinde her seminerden sonra gelip de abi özür dileriz, hakkını helal et, biz seni şöyle zannediyorduk böyle zannediyorduk diyenlerden bir farkın yok ama seminerime gelmemişsin, ben de zaten sana seminer vermek zorunda değilim. Üçüncü ihtimal de şerefin yok. Sana göre Kemalizm gayet hoş, sana göre gayet yolunda giden bir şeyler var. Nasıl olsa benim dinci gettomda bunlar olmuyor diye bırakmışsın. Halbuki peygamberin tanımıyla sen Müslüman değilsin, sen münafıksın. Zalimle, kafirle mücadele etmeyen Müslümana münafık denir. Siz münafık ne zannediyorsunuz ki? Tam olarak onu İngiliz ajanı, Amerikan ajanı. Yok ya. O zaten İngiliz ajanı, Amerikan ajanı. O zaten ajan provokatif. O zaten saha lejyoneri. Sen onunla ne alaka? Münafık onunla ne alakası var? Münafık nifak kökünden gelir. İki, iki ucu olan demektir. Enfak, tünel demek. Tamam? Suudi Arabistan'da işte tünel yaptılar. Yine in, enfak. Nifak nedir biliyor musun kardeş? Nifak, bir yüzünde namaz kılıyorsun. Hatmiye hacegâna gidiyorsun. Zikir çekiyorsun. Tesbihat yapıyorsun falan. Sonra öbür yüzüne giriyorsun Twitter'da. Yok Kadir Mısıroğlu çok sinirli. Yok Fatih Tezcan işte şu görüşte böyleymiş de galiba öyleymiş de şöyle de olabilir de bunu gördünüz mü? Takip etmeyin. Yok Tayyip Erdoğan da bilmem ne ağızlar burunlar. Ben gözümle dinliyorum bunları, hiç ses çıkartmadan. Okuyorum ben bunları neler yazdıklarını. İşte Ahmet Davutoğlu'na yaptığın hesabı nasıl verecek? İyi, hoş ama işte mahşerde ne olacak falan filan ağızlar. Siz münafıksınız. Ha, bil ya kendini bil de kardeşim. Sonra deme yani mahşere gidince orada Allah münafık nereden ya namaz kılıyordum senin namazını. Ne yapacağım ben senin namazın, bana ne senin namazından ya. Sen günde beş vakit değil elli vakit namaz kılsan ne olur? Sen bir kere zaten dini olarak bir yerdesin, ideolojik olarak etek giymişsin sen. Bir daha ideolojik olarak etek giymişsin sen. Etekli Müslümansın sen. Zulm ile mücadele etmeyen Müslüman etekli Müslümandır. Fistanlı Müslüman denir ona. Sen bir sıfır olsun benim olsun. Aman biz işimize bakalım. Allah'a hizmet etmenin başka türlü yolları da var diye. İşte benim şeyhim hocam zaten geceliğin kılıcını çekerek herkes rüya alemindeyken batın aleminde giderek küffara kılıç vuruyor. Ölenler Müslümanları mücahitlerin kurşunlarıyla değil benim hocamın geceliğin vurduğu rüya aleminde alemi batında vurduğu kılıçlarla ölüyor diyen bir gerizekalısın sen. Yemişler seni kardeşim. Ve seni münafıklaştırmışlar. Seni Batı'nın istediği gibi bir Müslüman yapmışlar. Sen on numara Müslümansın. Tam da Batı'nın istediği gibi. Dört dörtlük Amerikan İslam'ı var sende kardeşim.
Niye? Sen çoluğunu, çocuğunu, her şeyini kenara koyup zalimle, kafirle satır, kelime kelime, harf, kalem, avukat, adliye, gün, celp, göğüs göğüse savaşan Müslümanın arkasından gıybet edecek, haset edecek kadar yavşaklaşmışsın sen Müslüman. Senin sıkıntın var oğlum. Senin sıkıntın var hanım kardeşim. Siz odaklanma problemi yaşıyorsunuz. Normalde kırk beş yaşından sonra gözde odaklanma problemi olur. Sizde daha bu yaşlarda gönlünüzde odaklanma problemi var sizin. Müslümanlar kendi aralarında raufturlar. Yumuşaktırlar. Kafire karşı şedid olurlar ayeti senin reddettiğin yüzlerce ayetten sadece bir tanesi. Farkında olmadan reddettiğin. Siz tam olarak kul etemurullaha bidinikum de ki siz Allah din mi öğretiyorsunuz? Hucurat Suresi on altıncı ayet. Tam bu ayetin kapsamındasın kardeşim. Sizin dininiz var. Çok acayip bir dininiz var sizin. Yani Kemalizm'le mücadeleniz yok. Amerika'ya ara sıra işte Tayyip Erdoğan'dan dolayı çakıyorsunuz. Kalıcı bir durumunuz yok. Disiplinli bir mücadeleniz yok sizin. Biz nefsimizle mücadele ediyoruz. Peygamber dedi ki büyük cihat nedir biliyor musunuz? Sahabe dedi ki nedir ya Resulullah? Aleyhissalatu vesselam, büyük cihat nefsle edilen cihattır. Ağzınızda bir bu var sizin. Bizim konferanslarda yirmi saniye içinde çürüttüğümüz şeyler bunlar. Milletin ayda evet düşünmemiştik diye salondan sesler gelir her zaman için. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunu söylediği yer Bedir'dir. Sen ne zaman Bedir Savaşı'na gittin de on bin tane Suriyeli ırzına geçilen, eteği kaldırılan bacının namusunu kurtardın lan? Sen ne zaman Irak'la ilgili bir cihada katıldın oğlum? Senin içinde bulunduğun dini teşekküliyatın orada burada şurada kaç tane şehidi var? Sıfır. Sen Bedir Savaşı'nı ne zaman verdin oğlum? Sen Bedir'ini ver, sonra hadis-i şerifin projeksiyonu içerisine girersin. Sizin Bedir'iniz yok ki. Ha biz demiyoruz biz Bedir'deyiz. Biz de aranıyoruz nerede Bedir var. Kur'an-ı Kerim'deki ayet. Onlar sırasını beklerler. Ama sen bugün cihatların belki de en şedidi, en kuvvetlisi olan enformatik cihatta mücahitlerin arkasından dolaşıp kahpe bıçak hançer sokan tiplerdensin. Kardeşim, münafık olmuşsun kardeşim. Kendinize çeki düzen verin. Sakın o beni kurtarır, bu beni kurtarır. Şu ibadetim beni, aman aman sakın düşme, yanılma. Şeytan sağdan yaklaşacağım diyor Allah'a kullarına. Bu bir girizgah olsun. Sakın öyle bir şey zannetmeyin. Öyle bir şey olmayacak. Zalimle, kafirle, senin peygamberine sübyancı diyen, tövbe haşa, Hazreti Ayşe'ye, annemize ağza alamayacak küfürler edenlerle. Tamam. Şehit İskilipli Atif için İskilipli'yi bilmem ne yaptık diye sinkaplı küfürler yazanlarla sizi darağaçlarında sallandıracağız. Sizi karınızın eteğini giydireceğiz. Sizi karınızın başörtüsüyle sallandıracağız. Karılarınıza şunu bunu yapacağız diyenlerle mücadele edenlerin arkasından sosyal medyada, Facebook'ta, Twitter'da, orada, burada böyle arka mahalle fahişeleri gibi, aşufte gibi konuşuyorsan kapat git sen nene namaza ne işin var sen? Yoruluyorsun boş ver abi, eğilip kalkıyorsun kardeşim senin ya.
Sen olayı yanlış anlamışsın kardeş. Olayı yanlış anlamışsın sen. Din mücadeledir. Nefsinle mücadeledir. Zalimle mücadeledir. Kafirle mücadeledir. Din mücadeledir kardeş. Sen tesbih çekmeyi dinin tek şartı zannediyorsun. Yok kardeşim öyle bir şey. Senin tesbih çektiğin şey, çektiğin tesbih Allah senin aranda kardeşim benim. Bize senin rahat durman lazım. Bize senin akıllı olman lazım. Bize senin enforme olman lazım. Bize senin organize olman lazım. Bize senin korele olman lazım arkadaşım. Senin devrimden haberin yok. Senin seyatlama ellezine zalimen yemunkalibune yenkalibune ayet kerimesinden haberin yok kardeşim. Sen Kur'an-ı Kerim'i araştırmamışsın kardeşim. Sen hadislerin kününe vakıf değilsin. Bakmamışsın kardeşim. Bakmaya da çekiniyorsun çünkü biliyorsun kıt akıllı olduğunu. Diyorsun ki ya niye bakayım nasıl o zaman anlatan var demişsin ve mücadeledir bilmiyorsun kardeşim. Bir de üstüne üstlük mücadele edenleri arkasından vuruyorsun. Kardeşim kendine gel, tövbe istiğfar et. Bu münafıklıktan çık ve mücadeleye katıl. Sen de kafirlere bir şey söyle. Sen de zalimlere bir şey söyle kardeşim. Şiir, edebiyat, roman, çiçek, böcek hepsi lazım. Tabii onlar da olsun. Ama bir bak bakalım ayetler peşi sıra inmeye, inzal olmaya başladığında acaba sahabe şiirle mi yoksa romanla mı meşgul oldu, iştigal etti? Ne yaptı? Bir araştır bakalım kardeşim ya. Bir çık şu kabuğundan kardeşim. Bir farklı şeyler bir oku bakalım, bir araştır bakalım. Acaba ne için insanlar çoluğunu, çocuğunu, karısını bırakıyor, başka şehirlere gidiyor, projelerin içerisine gidiyor, araştırıyor, bir yandan kitap yazıyor, bir yandan kitaplar okuyor, bir yandan ibadetini yapmaya çalışıyor, bir yandan oradan buradan kirasını sponsor bulmaya çalışıyor. Niye kardeşim? Neden kardeşim? Sen evinde oturuyorsun, anan baban yanında, karın yanında, çoluğun yanında, çocuğun yanında. Sen anca gidiyorsun, iki sohbete geliyorsun, öyle yalandan öyle yalanıyorsun, yatıyorsun aşağı. Mücahitler niye sahada kardeşim? Senin burnunun dibinde Suriye var. Sen kalkıyorsun orada camilerde, şurada burada sohbetlerde Ensar Muhacir anlatıyorsun kardeşim. Sen nesin kardeşim? Sen niye bu kadar pasifsin? Bir düşün bakalım. seksen sene doksan seneden beri bu ülkede Kemalizm var. Kemalizm hangi din odaklarını fonladı? Bir düşün kardeşim. Emin olma. Muhakkak ki öyle kanaat önderleri, öyle hocalar var ki abi biz onlara dua ederiz, onlar bize dua ederler. Ama bir araştır bakalım. Bazı kanaat önderi zannedilen hocalar var biliyorsunuz. O hocaların yanındaki vekiller neden illa ordu istihbarattan ayrılma kardeşim? Bir bak bakalım ya, bir gezin öyle bir zarfla bakalım ortalığı. De ki işte ya işte şu vekil, bu vekil, o vekil kaç yaşında dergah geldi de kardeşim? Sor bakalım. Sor, araştır. Niye yirmi beş otuz sonrası gelmişler? Niye daha önce hep teğmen, üst teğmen, hatta iki üç tanesi albay? Niye orada istihbaratın albayları sakal bırakıp bir şeyler giyip gelmişler? Bir bak bakalım kardeşim. Araştır kardeşim biraz. Gözü açık ol kardeşim. Müslüman olacağım derken Amerika'nın münafığı olma. Kendin bile farkında olmadan münafık olursun kardeşim. Müslümanları arkadan vurursun. Ötekileştirirsin, bölersin ümmeti sen kardeşim. Kemalizm bizim için çok kolay bir konu. Çünkü biz cehilizmi biliyoruz.
Lehebizmi biliyoruz. Firavunizmi biliyoruz. Karunizmi biliyoruz. Sonsuz yücelerimiz adınca hamdolsun Allah ki bize zaten daha önce Kemalizm gibi bir sürü gelmiş geçmiş. Bunlarla biz nasıl mücadele edeceğini çok iyi biliyoruz. Onlar bizimle nasıl mücadele edeceklerini Ebu Cehil'e bakarak tasarlıyorlar. Ama biz onlarla nasıl mücadele edeceğimizi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a, İsa'ya, Musa'ya, Yahya'ya, Yunus'a, İbrahim'e bakarak belirliyoruz kardeşim. Radıyallahu anhum ecmaîn. Tamam kardeşim. Onlar bize başa çıkamazlar kardeşim. Biz onlarla başa çıkarız. Çünkü biz yenilsek bile galibizdir. Yeter ki cihat her daim idrakla, şuurla her yerde. Bilgisayarda, internette, okulda, cephede, TÜBİTAK'ta, Aselsan'da, SİHA'da, İHA'da, kalemde, ilkokulda, anaokulunda her yerde cihat olsun yeter ki kardeşim. Sen her yerde her zaman cihat mantığına ulaştığında senin karşısında Kemalizm falan değil, hiçbir şey kalmaz. Yani iki süper güç Amerika, Rusya olsa onlar da kalmaz. Sen yeter ki evvela iki cihadın, yani nefsimizle cihad ediyoruz, zamanı gelmeden ölümüne kalkışmayalım yavşaklığıyla. Biz kafirle cihat ediyoruz, nefisle cihada gerek yoktur ahmaklığın arasında kalma kardeşim. Aynı anda hepsini yapabildiğin vakit işte ümmeti Muhammed olabiliyorsun kardeşim. Diyelim böyle bir girizgah yapmış olalım. Daha önce Sakallı Çakallar diye bir yazım vardı. Sakallı Çakallar diye Google'da aratılırsa zaten o yazı çıkar. Belki acizane ismimle beraber o yazıya da bakılırsa zaten neyi kastettiğim daha iyi anlaşılır. Günde kırk defa salavat getiren bir adama, çocukların ismini peygamberin ismi koyan bir adama peygamber düşmanı dersen burada böyle konuşabiliyorum. Yüz yüze daha zaten nasip olmadı. Allah nasip etmesin. Şimdi durduk yere kimseye sıkıntı etmeyelim ama daha ağır konuşmam lazım benim. Ama bunlar ben biliyorum ki sakal bırakmış şerefsizler. Bunlar münafık. Bunlar Müslüman değiller. Bunlara konuştum. Bir de biraz bunlara uyan, bunların ne olduğunu anlamadan kör gözün parmağına saldıraya cumburlop cumburlop tekerlek gibi dangalak gibi konuşanlar var. Biraz da onlara bir şeyler söylemem gerekiyordu. Hakkınızı helal edin.